Tepeye çıkmadık mı?
Sağ, onun daha öbür tarafına gittik.
He.
Ondan sonra şimdi ona gene arka taraftan bir gelmeye çalışmak lazım. Çok ilginç. Bak buradan.
Resim de al Mustafa.
Aldı canım aldı.
Aldı. Kanalını da düşünüyor. Ne yapsın?
Elinde de şey var.
Böyle su geçirmeyen naylon bir şeyler getirsek şimdi bile şahane hava var.
Yani yağmur yok.
Ama yağmurda gelir.
Daha.
Hocam. Ya hesap kitap yapıyoruz.
Daha, daha,
Yarın mesela gene fena değil ama rüzgarlı biraz.
daha iyisini bulamayız yani. Yok yok, bu havadan daha iyisi. Ha.
Vallahi tam ideal havayı bulduk yürüyüş için.
Tabii kar yağarsa kar yağışı güzel olur ama.
Aa, vallahi.
Ben daha hiç yapamadım. O biraz için.
Karda ne güzel yürünür biliyor musun?
Ben ben hiç yapamadım da.
Bulamadık daha kar.
Eski Çanakkale'de de kar yürüyüş yapmışlardı. Gidememiştim ama güzeldi.
Evet. Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
İle ilgili e, bilgi alabilir miyiz?
Burayı Allah oluşturmuş. Ben karışmıyorum işte.
<laughs>
<laughs> Ya sular kayanın yumuşak yerlerini delmiş, sert yerleri kalmış bak. Özelliği bu.
Açıklama yapalım o zaman.
Evet.
Eosen dönemi e, tortul kayalar. E, doğaları gereği yumuşaktırlar. Akan sular aşındırıp bu yolu oluşturuyor.
Teşekkür ederiz Fatih Hocam.
Teşekkür ederiz.
Ve oyabildiği yeri oyuyor tabii, kazan oluyor.
Öbür tarafını da Allah'a bırakıyor herhalde. Doğaya.
Tutulmadan gitme sen.
Evet abi.
Dikkat et.
Diyorum.